Tüm elektronik ürünler dünyaya şu anda Çin'den yayılıyor. Popülaritesi. Anlatabiliyor muyum? Ama eski Walkman mesela dinlerdik ya biz. Nereden gelirdi? Japonya.
Evet.
Hatırlarsın değil mi? Made in Japan.
Eski o zaman Japonya'ydı.
Japonya'dan alırdık. Şimdi Çin'den gidiyor. Yatırımcıyı çekmek için bak çok önemli. Ticari otonom bölgeler seçiyorlar. Vergileri yüzde üçün altında vergiler sağlıyorlar. Hiç uzatmayayım. Nerede komünizm?
Komünizm hikaye. Ee, şimdi komünizmde normalde devletin, e, özel mülkiyetin her şeyin sahibi olduğu bir rejimdir ya, serbest teşebbüs yoktur. Komünizmde böyle bir şey olamaz değil mi?
E, saydıklarımız değil mi?
E bunlar şimdi burada fabrikalar, şunlar bunlar, yani burada inanılmaz zenginlerin ortaya çıkması kendine göre bir model, bir komünizm, kapitalizm karması ve ikisinin de olmadığı saçma bir şey, bir diktatörlük oluşturuyor bunlar. Ama ama Çin Komünist Partisi'nin de farkında olduğu veya olmadığı bir yaşayacağı son var, bir mukadderat var. Yeni dünya düzeninde şöyle bir kavram ortaya koyuluyor. Küresel sosyalizm.
Heh.
Küresel sosyalizm. Yani bu şu demek. Komünizm, küresel bir komünizme gitti aslında. Çünkü sosyalizm dediğin komünizmin, komünist enternasyoneldir çünkü. Komünizm dediğin, komünist bütün dünyada uygulandığı zaman ancak bu sözde işte komünist ideal gerçekleşiyor.
Evet.
Sovyetler Birliği olduğunda onlar ne değil, neydi? Bütün dünya genelinde değildi. Bir e, yayılmacı, bütün amacı da oydu ama bütün dünyada bunu komünizmi oluşturmak. Şimdi bu yeni konseptte şu var. Aynı sosyalizmin, komünizmin mülkiyet haklarını nasıl reddediyorsa, nasıl orada bir bürokratik oligarşi oluşturuyorsa, biz bunu sadece formunu değiştireceğiz. Burada biz bunu kamusal değil, şirket düzeyinde, şirket konsorsiyumları düzeyinde gerçekleştireceğiz diyorlar. İddiaları bu. Yani bütün mülkiyetin sahibi aslında şirketler olacak. İnsanlara da bütün e, her şeyi kiralama yöntemiyle, mesela evler, arabalar, hatta kıyafetlere kadar her şey, her şeyin kiralanacağı bir model dünyada öngörülüyor. Ya böyle bir modelde dünyada hiçbir yerinde güçlü bir hükümete ihtiyaç yoktur bu sistem açısından. Tam tersine olmamaları gerekir. O yüzden bütün hükümetlerin yetkilerinin budanması gerekir.
Ve bütün bunların yapılması için bu hükümetlerin bir kere hepsinin halkların halkları tarafından devrilmesi, çökertilmesi gerekir.
Geldik en başa.
Şu an Gürcistan'da yaşanan olay budur. Ondan sonra e, Fransa'da başlayacak olan, sokaklardaki hareketlerle başlayacak olan olay budur. Almanya'da, Avrupa'da, dünyanın her yerinde. Şu an ama en yakın İran'da başlayacak olan budur. En yakın. Gürcistan başladığı için saymıyorum bunu. O zaten başladı. Ve dünyanın bütün diğer ülkelerinde yaşanacak olan olay budur. Bu yeni komünizm modeline bütün dünyanın geçişi ancak böyle bir süreçle, kaosla mümkün olabileceği için, yıkımla mümkün olabileceği için. Çünkü hadi seni kaldırdım, yenisini koydum diyemezler. Çünkü statüko, mevcut düzen buna karşı direnir. O yüzden yıkımla olur bu. Yıkacaksın ve yenisini yapacaksın. Şu an onu yapıyorlar.
Şu an tüm dünyada adını koyamadığımız, hani bir gün savaş mı? Üçüncü Dünya Savaşı'na girdik mi? Öbür gün yok girmedik. Yok zaten girmiştik bitti. Yok girmeyeceğiz. Hiç görmeyeceğiz dediğimiz şey bu değil mi?
Aynen işte bu.
Bir savaştan daha ötesi.
Daha ötesi. Daha kötüsü hatta.
Şimdi başladığımız yere dönelim yavaş yavaş. Şeyle başlamıştık. Suriyeliler evlerine döner mi? Suriyelilerin evlerine dönmesi için oranın refahlı, ferah olması lazım.
Evet.
Şimdi arada seninle bir şey konuştuk. Ben çok beğendim.
Şimdi bak Kaan, ben sana bir şey diyeyim mi?
Sen onu tekrar bir açıklar mısın?
Sen Amerika'ya gitsen ya da Avrupa'ya bir yere gitsen, Türkiye'den daha iyi koşullardaki bir ülkeye gitsen, orada düzenini kursan, sistemini kursan, kalkıp Türkiye'ye gelir misin? Sadece tatile gelirsin. Yazları gelirsin, yazlarını geçirir geri dönersin. O yüzden ben sana programın başında dedim ancak bunlar giderse tatile gider diye. Kendinden ölç. Şimdi öyle bir şey olmalı ki Suriye'nin müthiş bir hale dönüşmesi lazım. Yeni kurulan e, oradaki yapılar, rejimler falan. Çok ciddi ekonomik refah vaat etmesi lazım ki. E peki böyle bir böyle bir tamam.
Son beş dakikamızı toplayalım.
Peki böyle bir böyle bir tablo gözüküyor mu? E şu anda orada H T Ş olarak baktığın yapı, yani El-Kaide'nin Suriye cephesi, yani Nusra cephesi, Cephetun Nusra, El-Kaide'nin bir cephesiydi. Şimdi bu bakıyorsun C N N'e çıkarttılar Golani'yi, değil mi?
Demek ki Amerika'nın orada bir e, kurulacak yapıyla ilgili bir inisiyatifi var. Her ne kadar Donald Trump şöyle böyle dese bile. E kardeşim sen bu adamı C N N'e çıkartıp konuşturduysanız Amerika'nın orada biz karışmıyoruz falan hikayedir bu.
Aynen.
Peki Afganistan'dan bunlar çekildiği zaman, Afganistan'dan iki sene aşağı yukarı oluyor değil mi? Sen geriye orada bir rejim bıraktın. Yani orada daha doğrusu şöyle yeni bir rejim kurulmasını sağladın. Oradan çekilerek yaptın bunu ya. Şimdi aynısını Suriye'de yapıyorsun. Taliban rejimi kuruldu mu orada? Kuruldu. Ya Taliban rejiminden adamlar kaçmak için uçağın kanadına tutundular. Ya düşünebiliyor musun?
Patır patır döküldüler.
Ya böyle bir manyaklık var mı? Uçağın kanadına tutunup kaçmaya çalıştılar oradaki rejimde. E şimdi Suriye'nin yeni kurulacak rejimin Afganistan'dan ne farkı olacak? Olmayacak ya.
Ya bir de kurulacak şey pat diye kurulacak mı?
Olmayacak.
Savaşsız, kavgasız, gürültüsüz.
Ya öyle şey olur mu? Bunlar da bir kendi aralarında bu sefer kavgalar başlayacak. Ya Türkiye'de bile ya Türkiye'de bir seçimler olduğu zaman özellikle Güneydoğu bölgesinde oluyor bu ama ya muhtarlık seçimlerinde bile muhtar adayları birbirini vuruyor ya.
Ki burası yıllardır bir kaostan, bir baskıdan çıkmış bir bölge.
Muhtarlık seçimlerinde bile haberlerde duyuyoruz birbirlerini vuruyorlar. Yani şimdi orada yönetimler, şeyler, yapılar oluştururken bunlar kendi aralarında kavga etmeyecekler mi? Çatışmıyor. Yani Suriye yani kolay kolay iflah olmaz. Tamam mı? Onu ben sana söyleyeyim. Bunlar e, aynı Afganistan neyse öyle bir yapı oluşacak. Ha ama Kürtlerin olduğu bölgeden bahsetmiyorum. Çünkü orada bir İsrail ve Amerika oradan şeyini çekmeyecek. Orayı destekleyecek. Çok büyük yatırımlar olacak. Aynı Irak'ta olduğu gibi. Erbil'e milyarlarca dolar para akı, akıtılmadı mı?
Evet.
Orası şey Doğu'nun Paris'i gibi oldu. Ama burada bu Sünni Arapların e, olduğu bölge Afganistan'dan farkı olmayacak. Tamam mı?
O zaman
Şimdi o zaman adam gider mi?
gitmez.
Sen olsan gider misin?
Gitmez. Daha gelen var ya. Hani dedim ya sabah kendime geldim öyle bir bir baktım akşam İsrail geliyor ya. Daha gelen var oraya.
Evet.
İsrail çıkmış yola.
Aynen.
Yani ama hani şimdi şeye geleceğiz. Sayın Devlet Bahçeli'nin o en son açıklaması ilk değil de hani orada bir hani Türk, Kürt, Kürdü seven Türk.
Hı.
Biz burada bir program yaptık. Programda şöyle dedik. Bunun buraya gelmesine gerek yok. Özde zaten Türk, Kürdü, Kürt, Türk'ü hazmettiği zaman buralara varmıyorsun.
Bu ışıkta ben sana şunu soracağım. Bir de çok affedersiniz değerli izleyiciler, şu bana çok dokunuyor, onu söylemek istiyorum. Bu şey dedik ya, ılımlı İslam. Ondan sonra şey İslam. Ya İslam, İslam'ın ılımlısı, ılımsızı olmaz. İslam İslam'dır, Müslüman Müslümandır.
Evet. Evet.
Hani buna değerli e, izleyicilerimiz de hani altını bir çizelim yani.
Tabii.
Bu onların oyunları. Yani İslam'ın kuralları vardır.
Evet.
Uyarsın, uymazsın, seni de böyle pat diye dışarı atmaz. Anlatabiliyor muyum? Böyle o elim, ılımlı İslam falan böyle birbirimizi öyle kandırmasınlar bizi.
Evet. Evet.
Bizi öyle kandırmasınlar. Sana bırakıyorum sözü.
Evet.
Ne yapmalıyız? Kişisel olarak ne yapmalıyız? Hani bu, bu böyle bizi birbirimize düşürmek için bir şeyler yapacaklar, o belli.
Evet.
Hani devlet de yaptırmamaya çalışıyor, o da belli. Hani dikkatli olalım diye bir akıl var. Sence ne yapalım, onunla bitirelim.
Şimdi devletin güvenliği sağladığı bir alanda ve serbest ticaretin önünü açtığı bir alanda hiçbir şey yapmasına gerek yok kimsenin, devletin. Bırak, kendi kendinden orası zenginleşiyor. Oraya zaten yatırım kendi gidiyor, para akıyor. Para güvenliğe gider ya. Güvenliğe ve serbest ticaretin ee, mümkün olduğu yere kendi gider, hiçbir şey yapmana gerek yok. Sadece koşullardır ya. Bu kadar basittir koşullar. Ama şimdi bu bölgede güç mücadeleleri başladığı zaman, kavga başladığı zaman orada ekonomik anlamda hiçbir halt olmaz, refah olmaz, insanlar kaçar. İnsanları çeken şey refahın olduğu yerdir. Bir kere sen kendi ülkende de devlet olarak sınırlarının dışında da eğer oralara uzanıyorsan sen bir kere serbest ticaretin önünü açacaksın, güvenliği sağlayacaksın. Ama böyle bir şeyi bekleyebilir miyiz? Bekleyemeyiz. Niye bekleyemeyiz? O az önce konuştuk. Trilyonlarca dolarlık dünya genelinde borç var. Bu borcu senden alıyor. Senden aldığı zaman senden serbest ticaret falan yapamazsın.
Çipa o.
Diyor ki sen on lira kazanıyorsun. Diyor ki dört lirası benim diyor.
Daha fazla.
Yani daha fazla, evet. Hatta geçen ben hesapladım. Ee, yüzde kırk dörtlere falan geliyor. Sadece sadece bu borçların e, şey yapılması için. Abi sen o zaman serbest şey, burada ekonomi olmaz ki, refah olmaz ki. Sen niye iş yapacaksın? Niye fabrika kuracaksın? Niye yatırım yapacaksın? Kazandığın para, o da kazanabilirsen riskleri, her şeyi üstleneceksin. Gelecek hükümetler senin malına, parana çökecekler. O yüzden burada ne yapalım kısmı sadece bireysel olarak bizler kendimiz şey yapabiliriz.
Tam da onu soruyorum.
Ülke olarak ne yapalım, bilmem ne olarak ne yapalım. Geçin onları, onlar geçti artık.
Biz üzerimize düşeni yapalım, bizi gören üzerine düşeni yapsın.
Bu şey gibi yani hükümetler halkları şöyle düşün. Uçurumun kenarında bir adam düşün. Ne yapayım desen, sorsa adam dersin ki bir adım geri gel. Fazla yaklaşma. Aa, onun için yapacak bir şey vardır. Ama adam atladı. Havada yere çakılmak üzere aşağı doğru gidiyor. Ne yapayım diye sorduğu zaman lan sen zaten yapacağını yapmışsın. Daha artık şey yok. Havadasın, çakılmak üzeresin. Yani orada yapacağın bir şey yok. Atlamışlar yani şu an. Dünya hükümetleri o uçurumdan aşağı atlamış.
Aynen.
O zaman biz ne yapacağız? Bunların yine tekrar ediyorum, itibari paralarına itibar etmeyeceğiz. Kendimize onların bize sundukları her şeyin alternatifini arayacağız. Nedir mesela? Alternatif para nedir? Gerçek paradır aslında, alternatif değildir. Alternatif bunların itibari sahte paraları. Başta altındır. Anladın mı? Devamını zaten şey yap. Kripto paralara kadar ama kalkmamış trenlere falan da biraz bakın. Onlara da dikkat edin. Ve sistemin bize sağladığı her şeyin dışında alternatifini elimizden ne kadar geliyorsa o kadar. Eğer toprağın varsa sadece şebeke suyuna şey yapma. Git bir kuyu aç kendine. Elektrik sadece şebekeye şey yapma. Git güneş panelini bilmem ne alternatif enerji sistemlerini koy. Her anlamda söylüyorum. Bu bir iki tane örnek sadece. Misal yani. Kendi hayatını, kendi sistemlerini sürdürülebilir hale getirecek çözümler ara. Ne yapacağız? Böyle çözümler. Her şeyin alternatifinin çözümünü arayacağız.